Merhabalar, İsmim Mustafa Volkan Ünlü. Sansiro Parfüm Çanakkale Kipa AVM Kiosk mağazasını 5 yıldan beri işletiyorum. Öncelikle neden Sansiro Parfüm demek istiyorum. Parfüm sektörü gün geçtikçe büyüyen ve güçlenen bir sektör. Sansiro, yılların getirdiği tecrübeyle hem müşterilerine hem de bayilerine özen gösteren nadir markalardan biridir. Sansiro bayisi olduğumuzdan beri ürünlerden elde ettiğimiz kâr marjı %100'ü bulmuştur. Sansiro ile uzun yıllar çalışma niyetindeyiz. Sansiro bayisi olmanın bize getirdiği birçok avantaj bulunmaktadır. Sansiro, köklü bir marka olduğu için müşteri sadakati çok fazladır. Bilinir bir marka olması nedeniyle bayimiz yılın her zaman müşterilerin dikkatini çekmektedir. Sansiro, müşteri memnuniyeti kadar bayilerini de önemseyen bir markadır. Her ürün lansmanı gerçekleştiğinde bize de yeni ürün gönderimleri yapılmaktadır. Bu sayede müşteriler her zaman en güncel ürünlere ulaşabilmektedirler. Müşterilerin bizi bu kadar sevmesinde sosyal medyanın etkisi de çok büyüktür. Güçlü sosyal medya kanallarıyla Sansiro daima bayilerini desteklemeye devam etmektedir. Bunun yanı sıra Sansiro ailesinin bir parçası olmanın birçok güzel yanı da bulunmaktadır. Öncelikle Sansiro ailesinde yer aldığımız için çok mutluyum. Güçlü bir iletişim bizim için çok önemlidir. Sansiro'da çalıştığımız herkes ile kuvvetli bir iletişimimizin olduğunu söylemeliyim. Karlılık oranı da bayimizin güçlenmesinde çok yardımcıdır. Sansiro, bayilerin de karlılığını önemseyen bir markadır. Bayimizi açarken masrafımız yok denecek kadar azdı. Buna rağmen ürünlerin satışlarından elde ettiğimiz kar beklentimizden çok fazla olmuştur. Sansiro bayisi olma süreçlerinden bahsedecek olursak, Sansiro bayisi olmak için görüşmelere başladığımızda öncelikle mağazamızı bulduk. Satış ekibi bizi ziyaret ederek açılacak mağazanın keşfini gerçekleştirmiştir. Uygunluk onayı alındıktan sonra da bize mağaza konseptleri gönderilmiştir. Hemen konsepte uygun dekorasyon çalışmalarına başladık. Konsept oluşumu devam ederken firma tarafından ürünlerimiz hazırlandı. Burada güzel olan taraf bizden tabela ve marka isim bedeli talep edilmemiştir. Sansiro karımızdan komisyon da istememiştir. Bu sayede en az masrafla çok kısa bir sürede kendi işimizin patronu olduk. Sansiro ailesinin üyesi olmaktan çok mutluyum. Sansiro'yu seviyorum.